Tamam, görüş bitti, ziyaretçiyi dışarıya çıkarın.
Ya işte bu ticarete döndürdüler. Para kazanayım falan. Zaten bu işte para kazanılıyor bu TikTok'ta. Çoğu insanlar burada para yiyor.
Vallahi ben bilmiyorum yani na- nasıl oluyor, nasıl ediyorlar ama herhalde bunu iyi kullanmak lazım. Ben beceremiyorum bu işi.
Ya zamanla öğrenirsin abi biraz. Böyle yayın açarak da aslında hediye atanlar insanlar oluyor.
Ne daha? Şimdi altmış beş sene daha mı yaşayacağız zaman? <laughs> Ne kadar zaman?
Ya ya zamanla olur ya.
Mihrimah.
Şimdi sen bunu açana kadar daha çok yavaş yavaş öğrenirsin.
Diyor yine beceremiyorum. Bak şimdi senin senin ismini gördüm. Nereye basacağımı bilmem, böyle tesadüfen <laughs> çıktın ortaya.
Aa, evet hemen de ben de kabul ettim.
Ya ben bugün gelecektim, servisteydim. Ee, biraz da tatsız olaylar yaşandı. Onun için şey yapmadım.
Aa, niye abi?
Ya gençler biliyorsun ya, yani gençlerin arasına girmedim. Öyle.